Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Merhaba.
Şimdi sizinle beraber Subway Simulator ikiyi oynayacağız. Bu oyun normalde kaç liraydı Miraç?
Evet. yüz yetmiş T.
yüz yetmiş liraydı, ücretsiz olmuş. Biz de bunu indirdik.
Evet.
Windows mağazasında.
Yani bugün süresi bitti.
Evet. Süresi bitti mi? Süreli miydi?
Evet, iki gün kalmıştı benim yüklediğimde.
Ha, tamam, biz yüklediğimde. Nasıl bir oyun bize bir anlat Miraç. Neymiş anlat bize.
Evet.
Ben bilmiyorum, ilk defa göreceğim.
Hmm.
Yani metro istasyonu değil mi? Metro işletiyoruz.
Evet. Biz burada metro kullanıyoruz oyunda. İkinci tren bin T, bin metro oyun, oyunun parası.
Puan mı? He, oyun parası.
İkinci tren iki bin.
Bunları alamıyoruz. Sen biraz oynadın herhalde.
Bu da bizim. Evet, oynadım, iki yüz seksen T L kastım.
Ha, tamam, hadi bakalım.
Evet.
Neler var? Nasıl kullanılıyor?
Aslında bu tablet telefon oyunu.
Hmm.
Delta, open the doors.
Hemen açalım.
Hmm. Yolcular taşıyoruz. Taşıdıkça para mı kazanıyoruz?
Hı hı. Evet.
Passengers. Passenger ne demek? Yolcu demek.
Evet.
Speed hız demek. Bu arada İngilizceleri de söyleyelim.
Stopping time expired.
Hı hı.
Resume operation.
Oyun Türkçesi yok maalesef.
Stopping time expired.
Türkçesi yok.
Resume operation.
Hı.
Tamam, hadi gidelim diyor.
Kapat.
Bas gaza. Gaz nerede?
Kornayı çok sevdim.
Buradan hızlanıyoruz değil mi?
Buradan yüz onu geçmeyeceğiz. Şurada gösteriyor.
Ee, orada hız limiti var.
Evet. Burada da hızımızı gösteriyor. Şu an doksan beş ile gidiyoruz. İster.
Fazla hızlı gidersek ne oluyor? Kaza yapıyor mu tren?
Hayır.
Yapmıyor mu?
Şu speed ticketler, yani hız, hız şeyi etiketi bir oluyor.
Etiketi.
beş olunca ceza yemiş oluyor.
Ha, ceza yiyoruz.
Hı hı.
Paramızdan mı alıyorlar?
Hı hı, galiba bilmiyorum, hiç yapmadım.
Kamera açıları mı şunlar? Kamera açıları mı?
Evet.
Oo, içeride yolcu var.
Evet. Evet.
Kaç ki beş kişi varmış. Biz otuz kişilik yerimiz var ya. Biraz yolcu alalım. Para kazanalım.
Evet.
Kamera açılarını kendi mi değiştiriyor?
Hı hı. Hı, kendisi değiştiriyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
He. E şey yok. Yol nerede?
İstediğimiz zaman yol önümüz işte. Gidiyoruz.
Hmm. Hayır yani gidiyoruz doğru. Ya ne kadar kaldı?
<laughs> He, onu göz onu göstermiyor.
İstasyon onu göstermiyor. Ee, burada sağ.
Ha, gelmiş. En fazla düm, dümdüz yerlerde
Şurada yavaşlamamız gerekiyor değil mi? Tam bu yeşil yerde duruyoruz öyle mi?
hı hı, dümdüz yerlerde geliyor en fazla.
Delta, open the doors.
De.
Kapıları aç. Hop, hadi inin bakalım. Binenler binsin. Hadi Aksaray Aksaray. Öyle miydi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Aksa aksa aksa.
Ne oldu?
yedi, dokuz,
yedi sekiz aa, müşteri az ya. Biraz gelsin. Çok binemedi. Binsene kardeşim şimdi.
<laughs> bir, heh, on on.
Yani on kişi oldu.
beş kişi aldık burada da.
Hadi kalkıyor. Bas gaza.
Orada kornaya basamadım.
Bu da para kazandıkça yeni metrolar mı alıyoruz?
Evet.
Trenler alıyoruz.
Ya çok oynamak gerekiyor ikinci metro için, birinci metro tren için.
Hmm.
Şu an gelebilir mesela bak.
Başka bir şey mi yönetebiliyor musun? Aa, sağa sola dönüyor musun?
Evet. Evet.
Desene bak neler varmış.
Dur dur. İstasyona geldim.
Aa, dur dur dur. Geçersek ne oluyor? Kızıyor mu yolcular? Geç, o geçtim, ne oldu?
<laughs> Durunca frene basınca
Insufficient speed. Acceleration granted.
Ne oldu?
geçsin diyor.
<laughs> Durağa geçtik.
<laughs>
Bir sonraki durağa beyler, hadi kusura bakmayın.
Evet. Yani sağ tikle de kontrol edebiliyoruz.
Ha, sağa sola dönüyoruz.
Evet. Sol da oluyor. İkisi
Hmm.
böyle düz yapalım.
Biz kondüktör müyüz yani?
Evet.
Tren kullananlara ne denir?
Hı hı.
Makinist, kondüktör.
Hadi bakalım. Aa, şu an geldi. Yok, burada hız.
Nereden biliyorsun?
Çünkü en fazla burada geliyor oyunda.
Hmm. Dur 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 dur.
Oynadığım için.
Durabildik mi? Kızdım bize yolcular.
Delta, open the doors.
Tamam, açıyoruz kapıları. Hadi in. Hadi hadi hadi.
Hiç kimse yokmuş ki.
Anla. Oo, herkes indi. Hiç yolcu yok mu?
<laughs> Ee, beş kişi aldık biz.
Tüh. Yeni yolcu yok mu ya? Para kazanacağız arkadaş. Neyse bas gaza gidelim. Kapatıyoruz biz, gidiyoruz.
Ne dedi o?
Bir şey demedim, bir şey demedim. Bas. Gidiyoruz biz.
Fulledim bakalım cezayı görün.
Fulle fulle. Bir de ceza görelim. Oo, overspeed.
Overspeed warning.
Warning.
Slow down immediately.
on beş Hı hı.
Ne diyor? Overspeed yani yüksek hız diyor.
on beş olunca on dördü geçince hızımız ceza alıyoruz.
Uyarı diyor. Hmm.
yüz on diyor ama
Dur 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 dur. Dur dur.
çok erken durduk.
<laughs> Yok ya, durduk işte, bir şey yok.
Hı.
Bir, sıfır.
Delta, open the doors.
Heh.
Açtık kapıları.
E burada da hiç kimse yokmuş.
Hiç yolcu yok.
<laughs> Bu ne ya?
Nasıl
Bu ne?
çağırıyoruz? Beklesek mi ki?
Aa, iki kişi. Ha, onların durumu buraymış.
Bekleyince yolcu geliyor mu?
Bilmiyorum. Deneyelim.
Burada dönebiliyor muyuz?
Hayır.
Dönemiyoruz.
Aa. <laughs>
Hadi konvoy yaptık. Hadi gidiyoruz biz.
Yani gidiyoruz.
Hadi bas gaza.
Hayır sen bas bu sefer.
Oo.
Fulleme fulleme ceza yiyeceğiz. Ay zaten orada dursun.
Tamam. Maksimumuzda gidiyorum. Bayağı hızlı gidiyor Miraç. Eliniz hep şeyde dursun değil mi? Gaz pedalında. Bu gaz pedalı.
Evet.
Elle kumanda ediliyor. Yani.
Hı hı. Mesela böyle. Bu, bu.
Hmm.
Siz göremiyorsunuz maalesef.
E kaç para kazandık biz hiç belli olmuyor. Yolcu yok ya, bir yolcu olsun. Dur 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 geliyoruz.
Burada yok, burada da. Burada da yok.
Allah Allah. Dur dur. Ha, devam mı ediyor yolcu olmayınca?
Hı hı. Hı hı.
Ha, inecek varsa <laughs>
<laughs>
geçsinler bizimle.
Evet.
Bizi bir istasyon kaçırdık. Ondan da bozuldu ki.
İstasyon kaçınca bozulmuyor. Ya şurada bir duralım.
Yolcu gelir la. Var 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 var.
Aa, var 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 var.
Şunları alalım.
Burada üç kişi var, iyi.
Bin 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 bin. Hadi hadi atlayın hadi hadi. Hadi kardeşim.
Delta, open the doors.
Tamam açtık kapıları. Burası farklı bir istasyon. Hadi binin. Bas kornaya gelsin. Anlamıyorlar ki. Değil mi? <laughs> Kornaya basmayınca gelen yok.
Stopping time expired.
Ne?
Resume operation.
Bas. Ne time expert dedi?
Stopping.
Ha, fazla durdun diyor. Hadi git diyor.
Evet.
E, üç beş kişi var. on üç kişi var diyor gerçi ama.
<laughs> on kişi almışız. Yolcu sayısı. Aldığımız yolcu sayısı o.
He.
Şuradaki. Bakın artık. Şurası, şu kamera iyi ya. O kamerada dursa iyi olur da durmuyor. Geçiyor. Ben geldik bir istasyon.
Kimse var mı?
Hop yavaşla.
Var var var. Al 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 al.
Aha. Bir kişi ama.
Olsun. <laughs> Bir kişi bir kişi.
<laughs>
Delta, open the doors.
on dört oldu.
Tamam açtık kapıları. Hadi bas. Kornaya bas gelsin. Bas. Gelsene kardeşim. Hı. Tamam yürü yürü yürü. Süre doluyor. Bas gaza bas gaza.
Biz gidiyoruz. <laughs>
Sen böyle trencilik oynuyorsun yani.
Evet.
Zaten normal hayatta da trenciliği seviyorsun değil mi?
Evet, tren oyunu çok seviyorum. Hatta bizim Lego trenimiz var. Onda videosunu çektik arkadaşlar.
Sen bunu aynı zamanda tablete de yükledin değil mi?
Hı hı.
Orada da var.
Ama tablette farklı.
Hmm. Daha mı güzel? Daha mı basit?
Daha bunun gibi değil ama orası kolay.
Delta, open the doors.
Tablet olduğu için böyle ellerimizle yaptığımız için.
Hmm. Kornaya basalım gelsinler.
Elin <laughs> geldi.
Hadi gidiyoruz.
Evet, sen. Ben. Sen, sen oyna, sen hiç oynamadığın için ben biliyorum.
Çok hızlı gidiyorum. Dur başım döndü, oynatma.
Ha.
Allah çok hızlı gitmişiz.
Overspeed warning. Slow down a bit.
Son, fulleme fulleme oraya da olmaz. Hı. Dursun.
Bayağı hızlı götürüyor.
Dur bak.
Müşteri yok mu müşteri?
Ben sana yavaşla deyince yavaşla. Yavaşla. Direkt kafa atma yani. O kadar demedim.
Oo bayağı müşteri varmış. Atlayın beyler.
Kornaya bas.
Delta, open the doors.
Heh.
Kafamız dönüyor şu an.
Binin hadi. Oo bayağı kalabalıkmış.
Ee, harbiden.
Atlayın atlayın atlayın.
Bir, iki, üç.
Oo cılık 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 cılık.
Üç kişi.
Sen de gel abla, yanlış yere gidiyor.
<laughs> Abla giriyor.
<laughs> Evet şimdi bakalım.
<laughs>
Kapıları kapatıyorum.
Kapıyı kapat.
Gidiyoruz. Süre döndü.
Hop.
Dur başım döndü.
<laughs> Dur kamera ayağı.
Tamam son durak. Bundan sonra bitirelim arkadaşlar videoyu.
Tamam. Yalnız arkadaşlar
Hı.
Overspeed warning.
Allah çok hızlı gittik.
şurada tam burada Türk bayrağı var iki tane aşağıda kırmızı.
Slow down a bit.
En aşağıda görebilirsiniz.
Hmm.
Başla. Ya da bir geçelim. Geçelim.
Evet, son durak. Oo, bayağı insan varmış.
Oo, bu, bunları bırakalım gitsin. Bayağı varmış burada.
Evet, nereye geldik? Geldik Aksaray durağı. Hadi beyler, görüşürüz.
Delta. Open the doors.
Hadi güle güle. Hadi inin, gelenler gelsin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, başka bir videoda
Bir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, bay bay.
Bay bay.